Birinci öğrenme alanımızı çoktan seçmeli sorularla değerlendirmeye başlayalım. Evet, sayfa defterimizde sayfa altmıştayız bu arada. Birinci soruda grubun tanımını yapıyor. Bu tanıma göre hangisi grup değildir diyor. Sevgili çocuklar, grup olmak için ne olacak? Birden fazla insan bir araya gelecek. Ortak bir amaç olacak, değil mi? Ve bunların arasında bir tanışma, ilişki ve işbirliği olacak. Aile bireyleri o halde grup olabilir. Sınıftaki öğrenciler olabilir. Tiyatro kulübü üyeleri grubu oluşturur. Ancak futbol maçını izlemeye giden taraftarlar sevgili çocuklar onsa onsa neyi oluşturur? Kalabalığı oluşturur. Biz bunlara grup diyemeyiz çünkü futbol maçını izlemeye giden taraftarlar birden fazla insan olsa da sevgili arkadaşlar ne deyin, aralarında ilişki olan, ilişki olan, aralarında bir işbirliği olan insan topluluğu değil. Onun için bunu biz grup olarak değerlendiremeyiz. Aşağıdakilerden hangisi on bir yaşındaki bir çocuğun içinde yer alabileceği gruplar arasında yer almaz? E, on bir yaşındaki bir çocuk aile grubunda çocuk olabilir. Arkadaş grubunda arkadaş olabilir. Sosyal sorumluluk grubu içinde yer alıp gönüllü olabilir. Ama siyasi parti grubu içerisinde yer alamaz. Çünkü on bir yaşındaki bir çocuğun buraya katılması ya da buna üye olması mümkün değil. Üçüncü soruda bir bilgimiz var. Bu bilgiye göre davranışlarından hangilerinin sosyalleşme sürecine katkı sağladığı söylenebilir diye soruyor. Sosyalleşme neymiş ona bir bakalım. Bireyin içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olma sürecine, yani o toplumla etkileşime girme sürecine sosyalleşme denir. Bu süreçte birey toplumun kültürel değerlerini öğrenir ve kendine has beceriler de edinir. O zaman bu bilgiye göre sosyalleşme yatmadan önce kitap okumak olmaz. Evimize gelen misafirlerle sohbet etmek tabii ki sosyalleşme sürecine katkı sağlayacak. Boş zamanlarımızda kulaklığımızı takıp şarkı dinlemenin sosyalleşmeyle ilgisi yok. Bu bireyselleşmedir. Okulda yardıma ihtiyaç olan arkadaşlarımıza yardım etmekse tabii ki sosyalleşmeye yardımcı olacak. Cevabımız bu nedenle iki ve dört olmalı. Geliyorum dördüncü soruya. Hastalarını muayene etmek doktor, değil mi? O zaman C ve D'yi hemen attım. Okul kurallarına uymak, e, pardon uygulamak, özür dilerim. E, okul kurallarını kim uygulayacak? Elbette müdür uygulayacak.
Ülke güvenliğini asker sağlayacak. Demek ki doğru cevabımız Bursa olacak. Öğrenci okul kurallarını uygulamak değil de okul kurallarına uymakla sorumludur. Bunu da söyleyelim. Beşinci soruda Tuğsem'in okuldaki rolü nedir diye söylüyor, soruyor. E, kardeş evdeki rolü olur. Abla evde olur. Evlat evde olur. E, nöbetçi ya da nöbetçi öğrencilik tabii ki okuldaki rolü olabilir. Onun için beş Denizli olmalı. Altıncı soruda bir metin var ve bu metinden Adnan Bey'in hangi rollerine ulaşamayız bunu soruyor. İsmim Adnan, bir fabrikada teknisyen olarak çalışıyorum. E, teknisyen olarak çalıştığı için bir fabrika işçisi olarak görülebilir. B doğru. Çocuklarım evimin neşesidir. Demek ki bu bir baba değil mi? Baba. Dolayısıyla Denizli'ye ulaşırım. Onlarla vakit geçirmeyi seviyorum. Bu nedenle pazar günlerini iple çekiyorum. Babam beş yıl önce hayatını kaybetti. Yalnız kalan annemi de yanımıza aldık. Annesiyle birlikte yaşıyor ve annesinin yanında ne oldu? Evlat oldu. O da bizimle yaşıyor. Eşim, çocuklarım ve annem ile birlikte geniş bir aile olduk. Burada A seçeneğine yani kardeş rolüne ulaşamayız. Adnan Bey'in anlattıkları içerisinde verilen metinde onun bir kardeşinin olduğunu ya da olmadığını görmüyorum. Onun için Adana doğru cevabımız olacak. Yedinci soruda görseller var. Hangileri Türkiye'yi akla getirir diyor. Doğru cevabımız Adana olacak. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kırkpınar yağlı güreşlerinden bir görsel. E, artık ülkemizin birçok yerinde yapılıyor bu yağlı güreşler ama tabii ki kültürümüzde önemli ve yeri olan e, Edirne Saray içindeki o Kırkpınar yağlı güreşleridir ve benim de çok böyle severek takip ettiğim bir spor. Hatta ben de Ali Gürbüz'ü çok seviyorum ve tüm güreşlerinde Ali Gürbüz kazansın istiyorum. Evet, doğru cevabımız bunun için Adana olacak sevgili çocuklar. B seçeneği e, Japonya'yı akla getiriyor. C seçeneği kandura, e, elbise, Arap kıyafeti, Arap kültürünü akla getiriyor. Denizli seçeneğinde bitki çeşitleri, çiçekler var. Hollanda'yı akla getiriyor. Doğru cevabımız onun için Adana olmalı. Evet, sekizinci soruda metinde vurgulanan durum nedir diye soruyor. Metni isterseniz bir okuyalım. Dünya üzerinde farklı kültürlere sahip yüzlerce toplum bulunmakta. Her toplumun kendine özgü özellikleri var. Bizim kültürel özelliklerimiz yabancı toplumlar tarafından bilinmeyebilir ya da yabancı toplumların sık kullandığı söz ve davranışların bizim kültürümüzde yeri olmayabilir. Toplumların en çok farklılaştığı noktalarsa kullandıkları dil, inandıkları din, mimari yapıları, giyim tarzları, yeme içme kültürleri, düğün gelenekleri, aile ilişkileri, müzik zevkleri ve yaşam tarzları gibi özelliklerdir. Demek ki burada kültürel farklılık olabileceğini anlatıyor.
A seçeneğinde kültürel özelliklerin süreklilik göstermesi. Burada süreklilikle ilgili bir vurgu yok. Kültürel ögelerin toplumları birbirinden ayırması çok doğru. Toplumları birbirinden ayıran ögelerden bahsediyor metinde. B seçeneği doğru. Kültürel ögelerin zaman içinde önemini kaybetmesiyle ilgili bir anlatım yok. Kültürel ögelerin insanların bir arada yaşamasına etkili olması çok doğru ama verilen metinde bu vurgulanmamış. Onun için doğru seçeneğimiz B olmalı. Evet, birinci öğrenme alanımızın birinci ünite değerlendirme ya da öğrenme alanı değerlendirme sorularını çözdük. Sonraki videoda öğrenme alanının ikinci değerlendirme sorularını da çözeceğiz.